Merhaba, bugün İpekyol Üretim Müdürü Sayın Demet Ayverdi ile İpekyol'da geliştirdiğimiz verimlilik takibi ve barkodlu üretim uygulaması ile ilgili görüşeceğiz. Öncelikle Demet Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız Yılmaz Bey?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle kısaca bir firmanızı tanıtır mısınız? Bir Nebim'le işbirliğine nasıl başladınız? Ne kadar zamandır çalışıyorsunuz? Bunlarla ilgili kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Ee, bin dokuz yüz seksen altı bizim kuruluşumuz. İpekyol, Ayaydın-Miroglio Grup. Üç markayız. İpekyol, Twist, Maçka. iki yüz elli mağazamız var. ellisi yurt dışında olmak üzere yaklaşık üç bin çalışanımız var. Ee, Nebim'le işbirliğimiz, ben fabrika adına söylüyorum, iki bin altı fabrikanın kuruluşu. iki bin altıdan bu yana birlikte çalışıyoruz Nebim'le.
Çok güzel. Ee, verimlilik takip ve barkodlu üretim sizin işletmeniz aslında büyük bir tesis. Oradaki tesis hatta ödüllü bir tesis, onu da biliyorum. Ee, İpek çalışanlarınız var. Onları da sosyal medyadan görüyorum. Çok güzel işler çıkartıyorsunuz. Burada verimlilik takibinde ne tür aksiyonlar alıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Ee, oradaki uygulamadan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, verimlilik takibinde Nebim'le işbirliği süreci altında sadece bireysel verimlilik ya da performans değil, bant verimliliği, fabrika verimliliği ve performansı, stok yönetimi, stoksal anlamda verimlilik, bunların takibi, operasyonda katma değer yaratan, yaratmayan adımları inceleyerek operasyonel verimlilik, e, kalite performans ve verimliliği gibi birçok noktada veri alıyor ve analiz edebiliyoruz.
Çok güzel. Peki projeyi hayata geçirirken, gerçi epey oldu bu projeyi de hayata geçirdiğimiz ama hayata geçirirken karşılaştığınız en önemli zorluklar, bunları nasıl aştınız? Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Artık projeli halimiz sistemle iç içe girmiş durumdayız Nebim e, yoldaş sayesinde. E, şu an eski halinde neler yaşadık dediğimizde çok büyük bir kabus hatırlamıyorum doğrusu. Bu bir ikna sürecidir diyorum. Tüm sistemler öncelikle kabullenilmekte zorlanılır. Evet. Ee, ama e, bizim Nebim'le yaşadığımız süreçte süreci kolaylaştıran şey, e, Nebim ekibi e, sadece yazılıma hakim değil. Yazılım artı üretime de hakim olduğu için aynı dilden konuşabilmeniz çok kolay oluyor. E, genelde bir süreç tasarımında en büyük handikap e, karşınızdaki insan üretim dilini bilmez, siz yazılım dilini bilmezsiniz ve istedikleriniz aslında orta kulvarda birbiriyle öpüşmez ya da yanlış anlaşılır. Buna göre de süreç tasarlanır, çıkar ve sıkıntılı olur. Ama Nebim'de böyle bir şey açıkçası bizler yaşamadık. Yani bir süreç tasarlandı üretim ekibinden, bunun yazılımsal tarafı Nebim'le yapıldı ve Nebim üstüne önerilerle gelebiliyor aslında. Yani siz e, bir süreç tasarlıyorsunuz, süreçte üretimde şu aşamayı da dahil ettin mi gibi önerilerle gelebiliyor.
Çok,
O yüzden çok tatlı aslında çalışması. Hala da birlikte projeler yapıyoruz. E, keyifli.
çok, çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Ben e, şeyi de soracağım aslında. Uygulamanın size sağladığı en önemli faydalar nelerdir diyeceğim ama orada benim daha önceden hatırladığım bir olay vardı. Onu bir e, anımsatmak istiyorum. Bizim tabii verimlilik takibini yaparken biz işte makineyle geçen zaman, elle geçen zaman, ortak zaman gibi çeşitli etüt verilerini sistemde tutup model operasyon listelerini hazırlayıp bunların bantlardaki hareketlerini takibini yapıyoruz. Sizin de oradaki yaptığınız analizlerden birçok böyle farklı aparat türü makine geliştirdiğinizi, hatta oradaki operasyon sürelerini azaltacak makineleşmeyi de yaptığınızı hatırlıyorum. Yani uygulamanın size kattığı en büyük avantajlar, faydalar nelerdir? Onlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Sizin de dile getirdiğiniz gibi aslında bir tanesi o, evet. Hatta artık üstüne e, İpek çalışanlarla birlikte, onların emekleriyle birlikte Ar-Ge merkezi de olduk. Birebir makine yapıyoruz. Ve burada da yine verinin konuşması önemli oluyor tabii. E, sistem şuna izin veriyor. Senin e, katma değersiz adımların, israfların nelerdir'i göstermeye izin veriyor. Ve burada da aslında e, darboğaz noktalarını çok net görebiliyorsunuz. Darboğaz noktası dediğimiz şey de e, Kaizenlerin aslında ana temelini oluşturan noktalar. Böylelikle iyileştirme yapmanız, aparat tasarlamanız ya da üzerine Ar-Ge yapmanız çok kolaylaşıyor. Bunun üzerinden bir Ar-Ge yapmanızı sağlayabiliyor. Harici ben açıkçası sistem kullanımını şeye benzetiyorum. Ee, o senin bir yardımcındır, yoldaşındır, arkadaşındır. Hani kendimde hayal ettiğim zaman şu an biz e, birebir canlıda anlık olarak tüm e, verimliliğe dair demin bahsettiğim konularda bunun adı stok olur, adet olur, e, band, operatör verimliliği. Anlık olarak hepsini görebiliyorum, kalitesel veriler. Ha bunlar olmadığındayı düşündüğüm zaman o zaman kabus. Yani o zaman yönetmesi çok zor.
Evet.
Ha, veri size yönetim dilini evet çok göstermeyebilir ama çok sağlam bir ışıktır doğru konuşturduğunuz sürece. Ee, veriyi tam anlamıyla istediğim şekilde alabiliyorum. İstediğim şekilde hamur gibi oynayıp farklı noktalarda farklı verilerle, bileşenlerle birleştirebiliyorum. Nebim buna izin veriyor, kullanıcı dostu. Böylelikle de aslında güzel bir ışık olabiliyor.
Çok teşekkür ederiz Demet Hanım. Ee, güzel bir sohbet oldu. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.